Tabii ilk incelemelerde yani kesin olarak bu terördür dersek belki yanlış olur ama ilk gelişmeler, ilk valimin bize aktardığı bilgi burada bir terör kokusu var. Ve şu an itibariyle oradaki kaçışmalar vesaire filan ve bir kadının bu işte rol oynadığı noktasında ilk tespitler. Gerek İstanbul Emniyet Müdürümüz, gerek valimiz, gerek kamera incelemeleri, bunlar devam ediyor. Bunların sonunda nihai kararı inşallah vereceğiz. İfadelerimizi yanlış merkezlere çekme gibi bir durum oluyor. Şimdi Amerika'da saklandığını veya Amerika'da bu adamın özellikle gizlendiğini, orada Amerika yönetiminin her türlü desteği verdiğini zaten geçmişten bu yana hep söyledik. Bunu Biden'ın kendisine başkan yardımcısı olduğu zaman da söylemiştim. Yani bunu niye vermiyorsunuz bize, verin. Bak bizden papazı istediniz, verdik. Sizdeki papazı da bize verin demiştik. Ama maalesef tabii bunlara hem biliyorsunuz orada kart ile izni de veriyorlar ve oralarda yaşam imkanını da bunlara sağlıyorlar. Orada gayet büyükçe bir kaşhane ve yaşamını sadece kendisi değil, avanesiyle birlikte Amerika'da sağlıyor. Ve yanındaki terör örgütünün bağlantılısı olanlarla birlikte yaşamlarını Amerika'nın değişik eyaletlerinde, başta Pensilvanya olmak üzere sürdürüyorlar. Tabii bu defa Sayın Biden'la bir görüşme durumumuz tekrar olursa bunu da yine kendisiyle tekrar konuşacağız. Arkadaşlar şu anda tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olarak kabul edilmiş olması burada önemli bir adımdır. Ve şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Türk Devletleri Teşkilatı'nda gözlemci üye olmasının altını ne yapacağız? Güçlendireceğiz ve bu şekilde adımları atarak yola devam edeceğiz. Bir diğer taraftan da tabii şu anda biliyorsunuz Kuzey Kıbrıs'ta gerek Parlamento binasının yapımı, gerek Cumhurbaşkanlığı binasının yapımı, bütün bunlarla beraber de bir adım atılıyor. Bunların hepsi Kuzey Kıbrıs'taki gelişmeleri çok daha güçlendirmeye yönelik bir adımdır. Altyapıyla, üst yapıyla Kuzey Kıbrıs'ta farklı adımlar atacağız. Yani Avrupa Birliği ne demiş? Avrupa Birliği nasıl bakıyor? Bizi bunların hiçbirisi ilgilendirmez. Biz nasıl bakıyoruz? Bu önemlidir. Bizim bakış açımız belli. İşte bunu ne yaptık? Orada ifade ettik. Orada Türk Devletleri Teşkilatı'nın liderleriyle mutabık kaldık. Ama ondan önce de ne yaptık? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda açıklamamızı yaptık. Değil mi? Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yaptığımız açıklama geleceğe bir ufuktur. Süreç devam ediyor. Temennim odur ki Kuzey Kıbrıslı kendine sahip çıksın. Bu konuyla ilgili olarak gerek Sayın Putin, gerek sözcüleri hepsi bu açıklamayı zaten yaptılar. Ve Türkiye'nin enerjide de bir hub olması konusunda açıklamalar yapıldı. Ve inşallah bu atılacak adımlarla birlikte Türkiye gerçekten gerek batıya, gerek bütün çevreye bir hub olarak buradan doğalgazda bir dağıtımın yapılması, enerjide aynı şekilde bir dağıtımın yapılması ve bütün bunlarla beraber inşallah şöyle önümüzdeki ayın başlarında filan bir Türkmenistan ziyaretimiz olacak ve Türkmenistan'da gerek Türkmenbaşı'yla gerek İlham Aliyev kardeşimle orada üçlü olarak bir araya geleceğiz ve orada da bunlarla ilgili bir gelişmeyi değerlendireceğiz. Temenni ediyorum ki oradan alacağımız netice de bu konularda güzel gelişmelere vesile olacaktır. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.